Sonucu. Karenin bir özelliği nedir? Tüm kenarlarının birbirine eşit olması. Yani bu her tüm sayı, burada gördüğünüz tüm sayılar birbirine eşit. Bakıyorum burada KLM var. Kesirleri bilmiyorum. Tek bildiğim kesir 3 bölü 4. O zaman buradaki tüm kenarlar 3 bölü 4'e eşit olur mu? Olur. O zaman K'den başlayalım. K için işlemlerimi yapıyorum. 3 bölü 4 eşittir K bölü 8. 4'ten 8'e geçmiş. Genişletme yapmam gerekiyor. Kaç ile genişleteceğim? 2 ile. 4 kere 2 8. Paydayı yazmış zaten. 2 kere 3 6. O zaman K ne oldu? K eşittir 6 oldu. Hadi L için yapalım. L için 3 bölü 4 gene bildiğim tek kesir 3 bölü 4 neye eşittir? L bölü 20'ye eşit. 4'ten 20'ye bir geçiş olmuş. Ne yapacağım? Genişletme. Kaç ile genişleteceğim? 5. O zaman 5 kere 4 20'yi zaten paydayı yazdım. 5 kere 3 15. Paya da 15 gelecek. Yani L eşittir 15 oldu. Şimdi son olarak M için yapalım. M için 3 bölü 4 bildiğim tek kesre yazıyorum. 27 bölü M. Bakın burada paydayı bilmiyorum. Paydan genişletme olmuş. 3'ten 27'ye ne yapacağım? Genişleteceğim. Kaç ile genişleteceğim? 9 ile. O zaman 9 ile payı genişlettim. 27 oldu. Hadi paydayı genişleteyim. 9 kere 4 36 olur o zaman. M'yi de 36 buldum. İstediğim tüm sonuçları buldum. Bana ne soruyor? K artı L artı M'yi soruyor. Toplayalım. 36 artı 15 artı 6'dan 36 15 daha 51 6 daha 50.